Rujlarımız bozulmuş ama olsun, bu videoda da böyle olsun be. Bu arada bütün videoları bir günde çektiğimiz için kıyafetlerimiz aynı.
Zaten deneyeceğiz ya.
Değiştirse miydik kıyafetimizi?
Yo, bizi biliyorlar zaten. Sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok canlarım benim.
Can.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni görenler için bizi ben Ecrin.
Ben Ümmühan.
Arkadaşlar bugün sizlerle...
Başlıktan da gördüğünüz
Evet. Bu arada ben bugün cezalıyım bu videoda.
gibi evde lip gloss yapıyoruz. Evet, şuradaki kartlardan
Yeter lan yeter! Yeter!
görebilirsiniz. Daha <laughs> önceki videomuzda, yani dün attığımız videomuzda bir çiz bakalım şey oynamıştık. Ağzımız bantlı bil bakalım oynamıştık ve ceza aldı. Kaybettim. Ceza almıştı.
Bir saniye.
Ne oldu lan?
Motorunu yavaşlat. <laughs>
Çok mu komik?
Ceza almıştım.
Ben ceza aldım, sen değil.
Ceza almıştı diyorum zaten.
Bu arada ben mi ceza aldım?
Evet. Ha, dedim her şey evet diyecek. Zaten dünkü videoyu izleyenler de muhtemelen biliyorlardır.
Evet.
İzlemediysen de hemen git canım. Şuradan izle gel.
Kartlardan, kanaldan ya da aşağıdaki linkten videoları bulabilirsiniz arkadaşlar.
Ulaşabilirsin.
Şimdi bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Okuyun.
Evde dırı dırı dırı.
Sen söyle, sen söyle, sen söyle.
Evde kolay malzemelerle hemen 3 malzemeyle pratik bir şekilde lip gloss yapacağız.
Lip gloss, lip gloss, lip gloss, lip gloss.
Bu kadar basit.
Adı neyse ondan yapacağız. Bu arada dudağımıza zarar vermez bu. Bebek yağı çünkü bu.
Bebek yağı. Bunun içinde de bizim daha önceden kırılmış olan paletlerimizin simleri vardı.
Bu arada bu kontürün şeyiydi. Simli kontör var ya. Biz artık şöyle bir kutu bulduk. Saklama kabı. Bunun içine kırılan, parçalanan ruj, herhangi bir makyaj malzememizi artık bunun içine koymaya karar verdik. Ve bu simli olduğu için bizim bir tane lip gloss'umuz vardı.
Dönüştüreceğiz.
Bu lip gloss oluyor değil mi?
Evet. Lip gloss vardı.
Bu biraz eski.
Bitti. Biz bunu şey yaptık. Ama kullanılabilir bir şekilde.
Yıkadık falan.
O yüzden bunu yapacağız.
Fırçası falan düzgün. O yüzden biz dedik ki bunu niye dönüştürmeyelim? Niye takipçilerimize paylaşmayalım dedik.
Ve bunu da size paylaşmayalım dedik.
O yüzden şimdi bunu dönüştüreceğiz sizlerle birlikte.
Şimdi videoya geçiyoruz.
Hem de bizim tarzda. Bizim hala bir tarzımız yok. Bize tarz bulmak lazım. Şimdi sizlerle birlikte zaten bunun içinde çok, yani şu kadar görünüyor değil mi?
Ama onu parçaladığımızda gayet yoğun bir sim olabilir.
Ama önce içine bebek yağı dökeceğiz. Sen şunu tut.
Tutuyoruz.
Bu arada ilk defa yapacağız böyle bir şey değil mi? Hiç denemedik.
Evet, hiç denemedim.
Keşke önceden bir deneseydik. Ama sizlerle birlikte deneyelim nasıl olacak. Bebek yağının kapağı niye kilitli olur ki? Bebek yağı sonuçta. Bebeğe ne gibi bir zarar olur? Şimdi ne kadar dök? Biraz şöyle tut görsünler. Yeter mi ki?
Biraz daha. Her yere yaptın. Her yere fışkırttın. Karıştırıyoruz zaten. Yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şimdi karıştırıyoruz, eziyoruz içinde olan parçaları. Siz eklemek isterseniz şu şekilde eziyoruz.
Orada göster ama izlerken. Suzi'ye bak nasıl bakıyor.
Çarpıcımıza. Annem.
<laughs> Siz içine başka simli bir şeyler eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Ama biz şimdi nasıl olacak onu bir göreceğiz.
Aynen, bir bakalım. Daha serimizin devamını inşallah çekeceğiz.
Bakayım nasıl homojen bir kıvam oldu mu? Bakın. Of, çok güzel oluyor rengi. Bunu biraz ezip hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu biraz sıvı oldu. Şimdi biz de yeni denediğimiz için sıvı oldu.
Evet. Biz de içine Oriflame'ın şu şekilde görünmüyor ama.
Şöyle geri getir.
Ayarlayacağım şimdi.
Dudak balmından biraz koyacağız şimdi.
Hindistan cevizi dudak balmında veya krem, sizde ne varsa.
Ya herhangi bir dudak balmı da olabilir. Aynen. Aman nasıl alacağım? Kulak çubuğu getirsene oradan, onu alalım.
Bebeğim bir dakika.
Annem bu yiyecek bir şey değil kızım.
Aşkım. Biraz kulak çubuğumuzla birazcık hemen içine atıyoruz.
Bence biraz daha koy.
Hı. Tamam mı?
Bu arada hem Hindistan cevizli olacak.
Evet.
Hem simli.
Kenarlarındakini sıyırıp bunu da boşa götürmüyoruz.
Karıştır Allah karıştır. Karıştır Allah karıştır. Bak böyle daha bir homojen oldu, gördün mü? Şimdi bunu şişeye dolduracağız. Getir şişeyi. Bunun altına alayım, üstümüze dökülmesin.
Ah, bunun bir aralar bir şeyi vardı. O gibi oldu.
Neyi vardı?
Ruju.
Reklam yapmıyoruz.
Verirlerse.
Aşağıdaki kartlardan arkadaşlar, sosyal medya hesabımızdan, ayrıyetten e-postamızdan bize reklam ve işbirliği için yazabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz.
A few moments later.
Yaptık ve geldik arkadaşlar.
Bu arada bilmiyorum orada nasıl görünüyor ama şunun güzelliğine bakın.
İşte sonuç. Tabii sizin daha büyük simleriniz varsa onlardan da koyabilirsiniz.
Kesinlikle.
Çok mantıklı.
Tamam.
Bu arada ayağı iyi olur.
Bayağı güzel oldu. Ya ister bunu tek kullanabilirsin. İster ruj sürüp mesela rujla beraber kullanabilirsin ama kesinlikle çok güzel duruyor.
Bu
Hem yazlık hem kışlık.
arada yoğunluğunu siz içine krem koyarak ayarlayabilirsiniz.
Gayet güzel duruyor.
Bu arada gayet güzel oldu. Ben çok beğendim.
Ben kesinlikle
Yani böyle kırılan, yani mesela elimizden orayı yerleştirirken düşüyor, kırılıyor. Ya da mesela çantamızdayken bir şey oluyor, içi parçalanıyor. Herhangi bir şeyi böyle dönüştür. Bundan sonra dönüştürme videoları da çekelim, değil mi? Çok güzel olur.
evet.
Evde yaptık.
Bu arada sen bu videoda benim hep dediklerimi yapacaktın ama hiç öyle bir şey olmadı. Akıyor bu arada.
Çünkü demedin. Çünkü içine yanlış sıkıştırdım.
Ama
Bırak.
videoda öyle yapabileceğim bir şey yoktu.
Tamam, bana o zaman ceza ver.
Gayet doğal.
Cezayı bu videoda bul o zaman. Ne yapayım?
Gayet fresh. Hem yazın hem kışın kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel.
Hadi ceza ver. Bari ceza ver.
Ne cezası versek sana yahu?
Bilmiyorum. Ceza bulamadık.
Aa, versene. Bunu şey yapalım. Ha, dediğime evet demek zorundasın. Sana biraz şey yapayım.
Evet.
Highlighter. Dön bakayım.
Kontür de olur bundan. Ama
Likit.
peçeteyle yapayım biraz.
Yo, parmağımla yapabilirim. Bak.
Oha, nasıl göründü.
Kesinlikle çok güzel arkadaşlar. Değil mi?
Bu tarafa da yap bari. Şimdi çok iyi oldu bu.
Bence de.
Şimdi olay.
Çok güzel oldu.
Nasıl parlıyor.
Bununla far da yapabilirsiniz.
Zaten çok iyi yaptık bu arada biz bunu.
Evet. Çok kullanışlı.
Bu arada biz içini fazla doldurduğumuz için sürekli içine kattığımızda taşıyor. Siz yaparsanız biraz şöyle boşluk bırakın derim.
Evet.
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Bu kadardı.
Umarım size yararlı bir video olmuştur bu. Hem eğlenceli hem de yararlı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kartlardan diğer videoları izleyebilirsiniz.
Video fikirlerinizi aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Cezalarını bırakmayı unutmayın.
Kesinlikle bize ceza bulun. Ceza bulamıyoruz kendimize.
Evet. Yeni video fikirlerinizi de belirtin.
Ay, çok güzel oldu.
Videomuzu beğenin.
Ben çok beğendim.
Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Bu arada bir şey diyecektim, onu unuttum. Aşağıdaki şeyde açıklama kısmında videoları, sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Sosyal medyama.
Ve kartlardan da videolar çıkmıştır umarım. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir sonraki yararlı ve eğlenceli ya da gereksiz videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.